Ay, ay yapmayın. İstemiyorum canım, istemiyorum.
Ne bağırıyorsun? Ha canım bu kadar tatlıdır da niye celdin? Zorla yapmayırık ya, sen istedin.
Of, öldüm bittim. İçim çekiliyor zannettim. Allah kocam olacak o Abdi denen herifin tez günde boyunu bosunu devirsin. İftiralara uğratsın inşallah.
Ha sen kocana neden beddua ediyorsun?
Ederim elbette ya. Beni size o gönderdi. Hiç canını yakmaz dediydi.
Abdi eski arkadaşımdır. Onun bütün işlerini ben yapar idim. Ha o da benim önümde çok oturdu. Biraz dinlenin de moraliniz yerine gelsin. Bir dakikada bitiririz.
Vallahi çok korkuyorum. Acıyacak.
Karadenizlilerin tecrübesi fazladır. Hiç kimseyi bugüne kadar incitmedim da.
Yok yok, olmaz, vazgeçtim.
Sonra pişman olursun hanım. Abdi'nin 40 yılda bir işi düşmüş. Yapmadan bırakmam. Bana ha uşak sen ne biçim arkadaşsın demez mi?
Canım yanıyor. Abdi ne derse desin. Bir de sizin işinizin ustası olduğunuzu söylemişti.
Doğru demiş de Abdi erbabını piyur. Benden başkasına güvenmeyi. Haçındı da yaman uşaktır da. Tam mebus olacak adamdır.
Hadi canım siz de güldürmeyin beni. Abdi mahalle muhtarı bile olamaz. Hem mebus olmak için aday olmak, aday olmak için de ön seçimleri kazanmak lazım.
Abdi işini bilir dedim ya. Mebus olmak isterse ön seçimleri kaybetse bile o ne yapar ne yapar merkezden koydurur. Haydi başlayalım.
Başlayalım ama çok korkuyorum.
Merak etme de kendini rahat bırak. Bırak bırak bırak. Koy ver koy ver. Ha şöyle uzan bakayım. Uzan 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 uzan. Ha gevşet bacaklarını. Gevşet gevşet bacaklarını gevşet. Cırılma be cırılma. Dur dur. Başını dayayıyorum. Dur dur. Ha istersen gözlerini kapa. Hop hadi. Oluyor oluyor ha.
Ah, ah, oh, oh, ah.
Ha. Olay olay. Uy, ellerimi ne tutaysın be? Bırak bırak. Isırma be. Isırma ısırma kız. Isırma çalışamıyorum.
Oh, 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 oh.
Uy anam uy. Karnıma tekme ataysın be. Ataysın karnıma tekme ataysın.
Ay, ay, ay bir şeyler oluyor içimden, bir şeyler boşalıyor. Yeter, dayanamayacağım.
Dur dur. Bitiriyorum bitiriyorum. Konuşma daha bitiriyorum kız bitiriyorum.
Mahvoldum, bittim, kolum kanadım kırıldı. Ay, ay,
Uy uy ben de terledim. Ben de terledim. Biraz daha dayan.
ay.
Biraz daha dayan be. Şimdi rahatlarsın.
Ah, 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 oh, oh, yandım.
Biraz daha dayan dayan dayan.
Ay, ay, ah, ah, ah.
Olayı olayı hayanasını be. Olayı be olayı be. Olayı be. Oh. Oh be yağmur yemiş it gibi ıslandım be.
Eyvah, bak kanıyor. Kanıyor. Ay.
Zarar yok zarar yok. Şimdi tampon koyarız ve durur. Al bakayım şu pamuğu bastır bastır. Bastır üstüne be.
Ah, oh dünya varmış, sağ olun ama çok da acıdı doğrusu.
Bastır bastır. Acır elbet be. 3 tane kökü var. Elbette o kadarcık acıyacak. 20 yaş çişidir bu be. 20 yaş çişidir bu. 20 yaş çişidir bu.
Ah, ay. <laughs>